Ana kız her şeyi halletmişler, bir eşyaları kalmış.
Evet, şimdi onları da hallettik mi? Oldu bitti bu iş.
Yağmurcuğum ben güzel eşyalar seçtim değil mi?
Ya sen geleceğin sanatçısısın. Sen muhteşemsin sen.
Yani Yağmurcuğum bizim de bildiklerimiz var herhalde.
Hadi biraz çabuk olalım o zaman çünkü vaktimiz kısıtlı.
Tamam.
Şunu...
Oğlum, bak ben yıllar yılı hayat nedir diye kendime sordum durdum. Her geçen yılda bu sorunun cevabı değişti. Ta ki sen doğana kadar. Meğer hayat sen misin? Gerisi koşuşturma, hengame. Bir de bu sürede ne öğrendim biliyor musun? İnsanlara güvenmemeyi, kimseye güvenmemeyi. Sen ne yapıyorsun Alp'cim? Ya hiç tanımadığın, hiç bilmediğin bir insana nasıl güvenirsin? Olmaz böyle bir şey. Olamaz.
Hani bunun sana da bana da bir faydası yok. Yani bizim konumuz bu değil ya.
Bizim konumuz ne Alp? Senin kendini yakman mı? Bak her şeye rağmen her zaman güçlü ve dik durdun. Şimdi kalkıp da sırf ben iyi olayım diye hayatınla ilgili yanlış kararlar verip de kendini yakmanı izleyemeyeceğim.
Anne nereden çıkarıyorsun bunları ya? Ben o kadar aptal mıyım ya? Her şeyi ayarladım. Hayatını kurtarmak için ayarladım. Anne, her şey senin için ya. Beni niye anlamıyorsun? Bana güvenmiyor musun sen?
Neva?
Efendim Ferhat.
Alp Bey'le sizi konuşurken gördüm.
Ne var ki bunda? İşle ilgili konuşuyorduk.
Neva bak, ben senin için endişeleniyorum, tamam mı? Bu adam güvenilir bir adam değil. Bunlar senin benim gibi insanları böyle kullanıp bir kenara atmaktan başka bir şey bilmezler bu hayatta.
Sen ne demeye çalışıyorsun Ferhat?
Alp Bey'le aranızda ne var sizin? Herkesin dilinde.
O ne demek ya?
Neva, insanlar konuşuyorlar. Kalktın geldin aşağıya taşındın. Sürekli bu adamın yanındasın. Şimdi bir de bu şeflik çıktı. Böyle insanlar karşılığı olmayan iyilikler yapmazlar Neva. Bu adam senden ne istiyor?
Ferhat konuşmak istemiyorum bunları.
Ya sürekli beni geçiştiriyorsun. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum çok geçmeden. Hepsi bu.
Yardım mı? Ne yardımı ya? Niye herkes benim yardıma ihtiyacım olduğunu düşünüyor? Niye herkesin benim hayatım hakkında bir fikri var? Herkesin ne yapacağımı, ne yapmayacağımı söylemesinden çok yoruldum artık. Gerçekten çok sıkıldım.
Ben seni korumaya çalışıyorum sadece.
Benim korunmaya ihtiyacım yok. Ben yıllardır kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Kızımı da öyle yetiştiriyorum. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum Ferhat.
Neva, ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Bak senin zor bir hayatın oldu. Biliyorum. Çünkü ben zorlaştırdım. Ama bunu yaparsan ve bir duyulursa hapse gireceksin bu kez. Senin hapiste çürümeni istemiyorum. Ayrıca sen mutsuz olursan ben yaşayabilir miyim sanıyorsun? Yaşayamam. Bu yüzden ya o evliliği iptal edeceksin ya da ameliyat olmam.
Nasıl oldu?
Eh işte.
Kız çok güzel oldu. Gayet de güzel oldu. Ay. Teşekkür ederim. Sağ ol. Vallahi güzel oldu.
Her şey tamam herhalde değil mi? Var mı bir eksiğimiz gediğimiz?
Güzel güzel bitti sayılır. Şöyle ortalığı bir toparlayalım. Hayal şu annenin çantasını bir kaldır bakayım yatağın üstünden. Aa, kız sen bunları yapmayı nereden öğreniyorsun? <laughs>
Sen bir de beni gözlükle gör Yağmurcuğum.
İyi hadi görelim bakalım.
Aa, bu ne böyle?
Bakayım.
Neva, benimle konuşur musun?
Ferhat yeter. Yeter yalvarırım sus artık. Bak kalbini kırmak istemiyorum.